Herkese merhaba. Yapay zeka hayatımızın her köşesine sızarken en kritik kararları nasıl verdiğini gerçekten biliyor muyuz? Bugün işte tam da bu konuya dalıyoruz. Yapay zekanın bir kara kutu olarak kalmasının ne kadar tehlikeli olduğunu ve şeffaflığın neden küresel güven için tek çıkış yolu olduğunu konuşacağız. Peki, bugün bizi neler bekliyor? Gelin yol haritamıza bir bakalım. Önce yapay zekanın neden bir kara kutu olduğunu, yani bu kapalılığın ne anlama geldiğini anlayacağız. Ardından Apertus adında umut veren bir projeyle somut çözümlere göz atacağız. Oradan da konuyu daha da büyüteceğiz ve açık kaynak devriminin gücünü bize nasıl daha şeffaf bir dünya vaat ettiğini göreceğiz. Ve en sonda tüm bu güzel hayallerin gerçekleşmesi için gereken o tek ve en önemli koşulu, yani mutlak bağımsızlığı masaya yatıracağız. Evet, ilk durağımız meselenin tam da kalbi, yapay zekanın kara kutusu. Aslında burada konuştuğumuz şey çok basit. Kontrolümüz dışında olan ve nasıl çalıştığını tam olarak anlamadığımız devasa bir güç, şeffaf olmayan bir güç. Kendimize şu can alıcı soruyu sorarak başlayalım. Bir yapay zeka, bir insanın hayatını etkileyecek ölüm kalım kararı verdiğinde bu kararı neden verdiğini nasıl bilebiliriz ki? Düşünsenize, askeri alanda veya stratejik bir durumda bu sorunun cevapsız kalması sonuçları felaket olabilir. İşin gerçeği şu ki şu an yapay zeka geliştirme yarışı büyük ölçüde Amerika ve Çin arasında geçiyor. Bu da teknolojinin bir avuç süper gücün ve dev şirketin elinde toplanması, yani küresel bir tekel oluşması riskini beraberinde getiriyor. E tabi en önemli sistemler böyle kapalı kapılar ardında geliştirilince güvensizlik ve art niyetli kullanım ihtimali de tavan yapıyor. Peki bu güvensizlik sarmalından nasıl çıkacağız? İşte tam bu noktada ikinci durağımız Apertus projesi devreye giriyor. Bu proje sadece sorundan bahsetmek yerine bize netliğe doğru atılmış somut bir adım sunuyor. Peki nedir bu Apertus? İsviçre merkezli bir girişim ve ismi de çok anlamlı. Latince'de açık demek. Misyonu da ismini sonuna kadar yansıtıyor. Yapay zekayı hesap verilebilir ve güvenilir hale getirmek. Yani gizli saklı algoritmalara bir son verip herkesin denetleyebileceği açık bir sisteme geçmek. Felsefesi bu. Apertus bu güveni nasıl inşa etmeyi planlıyor? Aslında üç tane çok sağlam adımları var. Birincisi, bağımsız denetim. Yani tarafsız uzmanlar gelip bu algoritmalarda bir ön yargı var mı, birilerini kayırıyor mu diye kontrol edebiliyor. Bu da korkunç hataları önlüyor. İkincisi, şeffaf kararlar. Yapay zekanın bir kararın neden verdiğini anladığımızda, özellikle diplomasi gibi hassas alanlarda şüpheler ortadan kalkıyor. Ve üçüncüsü, küresel standartlar. Böylece her kafadan bir sesin çıktığı bir kaos yerine hepimizin uyduğu ortak bir güvenlik ve etik çerçevesi oluşuyor.
Apertus harika bir örnek ama bu sadece buzdağının görünen yüzü. Şimdi gelin bu fikri alıp çok daha büyük bir resme bakalım. Yapay zekayı herkesin malı yapmayı hedefleyen o büyük devrime, yani açık kaynak devrimine. Önümüzde yapay zeka için aslında iki farklı gelecek var ve aralarındaki fark geceyle gündüz gibi. Bir yanda tekelcilik, sürekli bir güvensizlik ve göremediğimiz gizli risklerle dolu kapalı modeller var. Diğer yanda ise işbirliği, güven ve teknolojinin gücünün herkese yayılması, yani demokratikleşme var. Yapacağımız seçim, kelimenin tam anlamıyla geleceğimizi belirleyecek. Peki neden açık kaynak felsefesi bu kadar önemli? Şöyle düşünün, kodlar açık olunca dünyanın dört bir yanından bağımsız araştırmacılar içine gizlenmiş ön yargıları bulup ortaya çıkarabilir. Geliştiriciler daha iyi ve daha güvenli sistemler için güçlerini birleştirebilir. Ve en önemlisi teknoloji sadece birkaç dev şirketin oyuncağı olmaktan çıkar, küçük girişimler hatta gelişmekte olan ülkeler için bile bir fırsata dönüşür. Kısacası açık kaynak, yapay zekanın bir avuç gücün tek elinde bir silaha dönüşmesini engelleyen en büyük sigortamız. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ise karşımıza en heyecan verici kısım çıkıyor. Daha şeffaf bir dünya hayali. Yani şeffaf bir yapay zeka, küresel dürüstlüğü sağlamak için nasıl bir araca dönüşebilir? Gelin buna bakalım. Yapay zekayı bir diplomasi aracı olarak hayal edin. Birinci adımda bütün o diplomatik yazışmaları analiz edip manipülasyonları, çelişkileri ve gizli gündemleri anında ortaya çıkarabilir. İkinci adımda bir liderin o süslü püslü açıklamalarının ardındaki gerçek, ekonomik ya da siyasi çıkarların ne olduğunu gösterebilir. Ve işte en müthiş kısmı. Sadece bir ülkenin değil, tüm insanlığın ve gezegenin yararına olacak en mantıklı diplomatik çözümleri önümüze koyabilir. Yani bu sadece lafta kalan siyasi oyunları bitirmekle kalmıyor, değil mi? Çok daha ötesi var. İklim değişikliği, çevre kirliliği gibi hepimizin canını yakan en büyük küresel sorunlarla mücadelede bize somut ve gerçekçi yollar gösterebilir. Ve geldik her şeyin bağlı olduğu o son ve en kritik noktaya. Mutlak bağımsızlık şartı. Bu, tüm bu sistemin ayakta kalmasını sağlayan ve asla ama asla kırılamayacak olan tek kural. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Yapay zekanın insanlığa hizmet etme misyonunu yerine getirebilmesi için mutlak bağımsızlık ve şeffaflık temel şartlardır. Bakın bunlar pazarlığa açık konular değil, temel şartlar. Peki neden bu bağımsızlık bir seçenek değil de mutlak bir zorunluluk? Çünkü birincisi çöp girerse çöp çıkar. Yani taraflı veriyle beslenen bir yapay zeka size kaçınılmaz olarak taraflı sonuçlar verir. Bu kadar basit. İkincisi, gerçek neyse odur. Yapay zekanın işi birilerinin duymak istemediği gerçekleri saklamak değil, tam tersine ortaya çıkarmak olmalı. Ve son olarak küresel güven meselesi var. Düşünsenize, hangi ülke rakibinin çıkarlarına hizmet eden bir yapay zekaya güvenir ki? Asla. İşte bu yüzden mutlak bağımsızlık küresel işbirliğinin temel taşıdır.
Ve ben de sizi işte bu soruyla baş başa bırakıyorum. Ulusal çıkarlardan, dev şirketlerin etkisinden tamamen arınmış, gerçekten özgür bir yapay zeka yaratmak mümkün mü? Bu belki de önümüzdeki yılların en büyük ve en önemli sorusu olacak.